Herkese tekrardan merhaba. Bugün Brawl Stars oyununda karakterlerin maskesiz hallerinden ve daha önce fark etmediğiniz gizemli detaylarından bahsedeceğiz. Bu tür detay videolarına ilgiliyseniz devamı için videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız eğer, haydi videoya geçelim. Brawl Stars oyununa geçen hafta Griff isimli bir karakter geldi. Karaktere şöyle bir baktığımızda gayet normal gibi duruyor. Fakat fark etmediğiniz detaylar var. Griff'in elindeki eldivenin bir parçası yırtılmış ve bir insan parmağı ortaya çıkmış. Ayrıca karakter hareket ederken de boynu gözüküyor. Ten renginde de olduğundan Griff'in bir insan olduğuna emin olabiliriz. Peki kafasındaki kutu benzeri şey olmadan gerçek yüzünü hiç gördünüz mü? Süper o halde. Videonun sonunda göreceksiniz. Haydi diğer detayımıza geçelim. Biliyorsunuz Brawl Stars karakterleri arasında tek sesi olmayan karakter Spike. Ve herkes bu karakterin gece 3 saatlerinde oyuna girilirse konuşup oldukça garip sesler çıkarttığını söylüyor. Bizler de bunu sizler için bir videoda denemek istedik. Videomuz 10.000 beğeniye ulaşırsa Brawl Stars'ı gece 3'te oynadığımız video gelecektir. Bakalım neler yaşayacağız. Brawl Stars'ta her yerde görebileceğiniz bu X sembolünün anlamı ne olabilir? Her karakterde mutlaka bulunuyor.
Yeni gelen Squeak karakterinde bile. Bizce bu X sembolü ölümü işaret ediyor olabilir. Genelde ölen birinin gözleri çarpı şeklinde çizilir. Brawl Stars'ta her yerde gözüken bu X de bunu kastediyor olabilir. Ya siz ne düşünüyorsunuz? Daryl karakterinin bu kostümü Brawl Pass'e özel gelmişti. Kostümde dikkatinizi bir şey çekti mi? Kafa kısmında bulunan mavi, kırmızı ve yeşil renkleri size de Azerbaycan bayrağını anımsatmıyor mu? Anlaşılan Azerbaycan'ı yalnız Türkler değil Supercell de seviyor olmalı. Şimdiki garip detayımız ise bu kulüpten. TGA adındaki bu kulüp hayalet olarak biliniyor. Ve ayrıca çoğu YouTuber'ın videosuna da konu olmuştur. Oyuna bu etiketi yazarak kulübe bakabilirsiniz. Kulüpteki üyelerin kupa sayılarının çok az olmasına rağmen tüm karakterler açık ve son seviyedeler. Daha geçen hafta gelen karakter bile bu kulüpteki tüm üyelerde açık. Normalde 0 kupa ile bu kadar karakter açmanız imkansızdır. Fakat bu kulüpte ters giden çok şey oluyor. Boşuna hayalet kulüp denilmemiş anlaşılan. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir diğer detayımız da oldukça ilginç. Oyunda Yıldız Tozu Fırtınası adlı haritaya girerseniz sağ altta sürekli size bakan bir dinozorun olduğunu görürsünüz. Çok garip ve ayrıca rahatsız edici. İnanmayanlar gidip deneyebilir. Oyunu güzelleştirmek amaçlı yapılmış olsa da sizce de biraz rahatsız edici durmuyor mu? Brawl Stars karakterlerinin çoğu maskeli veya şapka takmakta. Peki daha önce maskesiz hallerini gördünüz mü? Az sonra göreceksiniz ve şok olacağınıza eminim. Sizler de hazırsanız eğer, haydi o gizemli maskesiz hallerine bir bakalım. Bu arada birazdan göstereceğimiz karakterlerin maskesiz halleri teori çizimlerdir. Yani gerçek olabilecek tahminlerdir. İşte Leon'un gerçek yüzü.
Pardon, yanlış fotoğraf. İşte bu. Herkes Leon'un şapkasından sarkan şeyi saçı sanıyor. Fakat hayır. Leon bir bukalemun kostümü giydiğinden şapkasından sarkan o şey de bukalemunun dilidir. Yani Leon'un saçı bu şekilde olamaz. Fakat bu olabilir. Sizce hangisi Leon'a daha uygun? Şimdi ise Penny'e bir bakalım. Elbette kel değil. Penny'nin yandan sarkan saçlarından da anlayabilirsiniz. Şapkasız muhtemelen şöyle görünüyordur. Tabii bunu en iyi tasarlayan bilir. Siz ne düşünüyorsunuz bakalım? Edgar'ın sürekli yüzünün yarısını gördüğümüzden çoğu kişi yüzünün diğer yarısında yara olduğunu belirtiyor. Fakat hayır, Edgar'ın animasyonunu yavaşlatırsanız görebilirsiniz. Yüzü şu şekilde ve yara yok. Bunlar da karakterlerin şapkasız halleri. Sizce de çok garip görünmüyorlar mı? Kesinlikle şapkalıyken daha iyi. El Primo'nun maskesiz halini çoğunuz görmüşsünüzdür. Görmeyenler için de gösterelim. Oldukça ilginç. Bu da yeni gelen karakter Griff'in gerçek yüzü. Griff'in başındaki turuncu bıyıktan turuncu saçlı biri olduğunu anlayabiliriz. Bu yüzden gerçek yüzü bu olabilir. Sizce bunlardan hangisi Griff için daha uygun? Bunlar da Max, Nita ve Tara karakterlerinin maskesiz halleri. Açıkçası Max'in giysisinde saçı gözükmediğinden bir yorum yapamayız. Fakat yorum size kalmış. Sizce hangisi Max'in maskesiz hali için daha uygun?
Nita ve Tara için de aynı durum geçerli. Fakat ben Tara'nın saçının kesinlikle mor olduğuna inanıyorum. Bu yüzden bu tasarım fotoğrafı gerçek olabilir. Ya siz ne düşünüyorsunuz? Son olarak Bea karakterimizin şapkası haline bir bakalım. Bea'nin şapkasının altında kıvırcık turuncu saçını görebilirsiniz. Bu nedenle Bea'nin şapkasız hali şüphesiz bu şekildedir. Oyun içinde en sevdiğim sevimli karakterlerden biri. Peki sizin Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter kim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Brawl Stars'ta fark edilmeyen detaylardan ve karakterlerin maskesiz hallerinden bahsettik. Fikirlerinizi yorumlara yazmayı ve devamı için like atmayı unutmayın lütfen. 10.000 beğeni de videomuzun devamı gelecektir. Ve lütfen kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Abone olmak ücretsizdir ve olunca yeni videolarımızdan haberdar olursunuz. Oyun kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Şimdilik hoşça kalın, bilgili kalın.